Sarıyer Spor Kulübü bin dokuz yüz kırk yılında kuruldu. O yıllarda İstanbul'daki takımların yer aldığı İstanbul Amatör Ligi'nde bin dokuz yüz kırk üç bin dokuz yüz kırk dört yılında oynamaya başlayan Sarıyer, bin dokuz yüz elli altı yılında kurulan İstanbul ikinci Mahalli Profesyonel Ligi'nde yer aldı. bin dokuz yüz altmış iki bin dokuz yüz altmış üç sezonunda Mahalli Lig'de şampiyon olan Sarıyer, aynı sezon kurulan Türkiye ikinci Ligi'ne yükseldi. İstikrarsız bir tablo izleyen Sarıyer, bin dokuz yüz altmış sekiz bin dokuz yüz altmış dokuz sezonunda üçüncü Lige düştü. Ancak bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz yetmiş bir sezonunda yeniden ikinci Lige yükseldi. Yaklaşık on yıl ikinci Lig'de top koşturan lacivert beyazlı ekip, bin dokuz yüz seksen bir bin dokuz yüz seksen iki sezonunda Türkiye birinci Ligi'ne çıktı. Sarıyer, bin dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz seksen sekiz sezonunu dördüncü olarak tamamladı. Lacivert Beyazlar geçen sezon uzun süre ligi üçüncü olarak götürdü. Ancak son hafta Fenerbahçe'ye yenilerek Türkiye'yi UEFA Kupası'nda temsil etme hakkını kaybetti. Sarıyer, Hollandalı teknik direktör Halt yönetiminde yeni sezona hazırlanıyor. İşte Sarıyer'in kadrosunda yer alan futbolcular. Cem, Osman, Mustafa, Esat, Fikret, Mehmet, Yaşar, Feridun, Engin, Tekin, Cengiz, Müller, Cemal P S V'den transfer, Hamdi, Ertun, Yaşar, Mehmet Bulduk, Sercan, Ali, Selçuk. Teknik direktör Halt'ın Sarıyer'le ilgili düşünceleri şöyle.
Bin jetzt drei Wochen in die äh, Türkei und ich muss sagen, dass äh, die Arbeit, die die Spieler ist sehr gut.
Üç haftadır Türkiye'deyim. Takımı şöyle böyle tanıdım. Genelde ilk bakışta söyleyebileceğim tek şey, teknik ve kondisyon olarak Türk takımı Hollanda takımlarıyla karşılaştırıldığı zaman iyi.
Äh, ich bin mal äh, drei Wochen hier und ich kann noch nicht ganz genau sagen, wie das türkische Fußball aussieht.
Fakat taktik olarak zayıf. Çok öğrenmemiz gereken şeyler var.
Aber ich glaube, wenn ich einen Vergleich mache mit Land äh, zum Beispiel.
Bir problemimiz var.
Dann darf ich sagen, dass die Technik und die kommerziell gut ist, aber taktisch haben wir noch viel zu lernen.
Türkiye'de ve İstanbul'da gerekli sahayı, oyuncuları ve takımları bulmak çok zor. Aslında takımların lige hazırlanabilmesi için çok hazırlık maçı yapmamız lazım.
Und ich glaube, dass äh, wenn ich die Spieler äh, ja, schaue, dass äh, ich sagen kann, dass wir sicher eine gute Leistung äh, bringen sollen in die Meisterschaft.
Fakat bu imkanı bulamadık. dört beş hafta içinde bu imkanı bulduktan sonra gerekli olanı yapacağız ve ligde hazırız. Takım kaptanlığına getirilen Selçuk ise şunları söyledi.
seksen dokuz doksan senesinin tüm takımlara, tüm taraftarlara, tüm futbol camiasına hayırlı olmasını dilerim. Güzel bir sezon geçirmelerini dilerim. Bizim Sarıyer takımı olarak amacımız kesin ve kesinlikle Avrupa Kupalarına katılmaktır bu sene. Geçen sene kıl payı kaçırdık, bu istediğimiz amacı elde edemedik. Fakat bu sene çok yükseklerde, çok büyük oynayacağız. Çok yükseklerde oynamaya çalışacağız. Amacımız şampiyon olmak veya şampiyonluğu zorlamaktır.
Sarıyer'e başarılar diliyoruz.